Klaus henüz eve dönmedi. Bu nasıl oluyor? Nerede bu çocuk? Arkadaşlar okul çıkışı ama Klaus hala evinde değil. Bak burada beni paşalar gibi beklerdi ben her geldiğimde. Nerede bu çocuk lan? Oğlum Klaus nerede? Odasında yok. Hiçbir yerde yok. Allah'ım inşallah başına bir şey gelmemiştir Allah'ım. İnşallah kafasını kesip göle atmamışlardır ya Rabbi. İnşallah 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 ya. <laughs> Nerede bu çocuk? Nerede? Ya bakalım. Belki göldedir. Göle bakamıyorum. Ormana bakamıyorum. Ne yapacağım ben? Oğlum ben ne yapacağım? Aile çocuk evde değil. Bir yere başvuru yapamıyorum. Bir yere tıklayamıyorum. Acaba zaman geçmesini mi bekleyeyim? Bir dakika o zaman ben şunu yapayım. Belki zaman geçince gelir eve. Biraz daha bekleyeyim. Etüt metüt belki biraz derse kalmıştır. Hala gelmedi. Yok. Bir dakika biraz daha bekleyelim. Belki gelir. Bir tane daha çay yapacağım. Oğlum bir sinir oldum ha. Klaus hala eve dönmedi. E ne yapacağım lan ben? Oğlum çıkıp arayamıyorum da ki. Bak ormana tıklıyorum. <gasps> Lan Klaus!